Heh, meraklı Melahat. Dök çiçeklerimi, dök sen benim, dök. Ha, meraklı Melahat. Allah'ım ya Rabbim. Heh, bak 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 bak, koca koca poponla çiçeğimi deviriyorum bak. Bak. Bak bir de kavgacı. Merhaba arkadaşlar. İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkes fotoğraf istiyor ama çok hastalandım arkadaşlar. Ortalıkta var sanırım. Mide bulantısı, istifra, eklem ağrıları. Şu saksı kendimin. Yani hiç böyle adım atacak halim yok. İnsanlar da ısrarla fotoğraf istiyor. He benim kuzum. He. He tamam. Dedim hem giden bir video çekeyim hem fotoğraf şey yapam. Hastalanabiliyoruz arkadaşlar. Yani ilginize çok teşekkür ederim ama 3 gündür yataktan hiç kalkamadım. Bunlar ayın dedik ya bundan sonra söyleyin ayın her aman söyleyin, ha konuşamadım da. Ayda bir kere yayın yapacağız diye. Rahatsızlanınca bir kişi klavatum istemişti, onu ayırdım. Ben aslında bunların videosunu çektim ama hani yayınlamadım çünkü çok fazla isteyen oluyor. Yani öyle de çok zor oluyor. Yani tek tek ayır et. Çünkü önceki kargoları bitiremedik daha. Jellerimiz böyle dolu dolu geldi arkadaşlar. Nasıl ayıracağız bilmiyorum. Şu şekil dolu dolu olacaklar. Tabii fiyatları da farklı olacak ona göre. Şöyle bakın, görebilirsiniz. Bunlar tek tek ayrılacak orada. Bunlar zaten özellerimiz. Şunlar pikrus, böyle hareli hareli çok güzel olur. Bunlardan 5 adet var. Adet fiyatı 100 TL arkadaşlar. Şurada siparbon var. Şu da güzel türler. Şu ikili 150 lira. Lilipetler var. Böyle bazı özel türler var. Diktim buraya. Şunlar var. Özel türler. Şunlar yine aynı şekil.
Yani ayrınca da yayınıma bir şey kalmıyor arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşın kargosu çıkacak. Hadi neyse geldim fotoğraf çektim de. Yani yayın öncesi ayırma yapmıyorum tekli az olan ürünlerde. Mesela şunlarda yapamam. Kız, hanım kız. Kız. Sen koparım bir tarafını ha. Çimdirim vallahi seni. Sen beni ısırırsan ben de seni çimdirim. Şu çok kıymetli bir tür arkadaşlar. Şu 5 taneyi 500 liraya aldım. Bunlar da yine aynı şekil. Şöyle bir tık yerleştirdim. Bu hanımefendi de bana yardım ediyor değil mi? Yardım mı ediyorsun sen kızım bana? He? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bakın şuna. Kıpkırmızı. Lilipetlerim. Bunlar özel türlerim. Bakın. İmren Hanım bunu sattı akşam. Çok da uygun verdi. Oraya bakın. Orada bazı değil özel türlerin çoğu çok uygun. İthalden gelmeyip arkadaşım yetiştirdiği dediği türler <coughs> çok uygun arkadaşlar.
Şu tür çok istendi, limon sarısı. Ondan kalanların tamamını topladım aldım arkadaşlar. Bunlar da mor kaktüsler. Bakın bunlar da böyle gösteremiyorum size ama. Yani şey hibriti gibi, Kore hibriti gibi bunlar. Ve özel türden üretilmiş, Türkiye'de üretilmiş bir tür yapraktan. Bütün olanları da ben aldım. Tek viyoldu. Bunlar pahalanmış. Niye pahalı? Bunlar pahalı bilmiyorum arkadaşlar. Yine Megiç redler, perle değil bunlar. Yine şurada da bazı türler var ve kapatıyorum. Kızım, süt. Zeynep bunun adını süt koydu. Süt. Hadi bay bay diyelim. Bay bay diyelim mi kuzum? He çocuğum, bay bay diyelim mi? He? Bay bay diyelim mi? Seni dombili tombili. Bunlar kışın yağlanıyorlar arkadaşlar. Üşümemeleri için. Yazın bayağı zayıftı. Bütün kediler yağlandı, Rabbimin hikmeti. Bunlar Purple Pear değil. Bakın bunlar farklı bir tür. İsmini yazarım. Purple Pear'larım bunlar. Bakın. Telefon geldi. Kapatmak zorunda kaldım. Şöyle fotoğraf alayım. Yayından kalan ürünlerimiz bunlar arkadaşlar. 45 kişi kasa açtırmış. Yani 45 kişiye ayrı ayrı dönüyorsun, ediyorsun. Yani yayından kalan ürünlerim bunlar arkadaşlar. Kaç kasa? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kasa. Bunları yeni aldım. 6 kasa ürünüm kalmış. Onları yeni aldık. Bunları zaten hiç yerine çıkarmadım. Şunların köklenmesini bekliyorum. Niye köklenmiyorsun sanki, değil mi? Aman sen de.
Şuraya koyacağım bakın bunları. Buna da kediler pisletmese bari. Buldukları toprağı sanki toprak kalmamış dünyada, gelip böyle yaptığın şeye çiş kaka yapıyorlar. Şöyle koyacağım bakalım. Yaramaza bak sen yaramaza. Şurada da Albertlerim var, bakın dana gibi oldular. Albertler sudan, kıştan, soğuktan korkmuyorlar. Burada zaten pek gösterilecek bir şey yok. Şunlar da kaz ciğeri denilenler. Toparlamasını bekliyorum. Bunlar marron değil, güzel bir isimleri var. Şöyle fotoğraf alayım. Nihayet tutunmuşlar. Yayın arkasında ayırdığım zaman yayın önüne bir şey kalmıyor arkadaşlar. Hani her zaman gidip alma gibi bir şansım da yok benim. Yalova buraya oldukça uzak. Hani canım istedi gideyim, gidip geleyim gibi bir yer değil. Pink Ruby'ler burada değil. Kasalarda.